Merhaba arkadaşlar, bugün Brawl Stars mağarasına gireceğiz, çok heyecanlıyım. Roblox için abone olun ve yorum atın. Hadi bismillah, ilk kısım basit gibi ama düşersem ölürüm. Hop hop iyi gidiyoruz. İşte bu ilk kısım kolaydı ama diğer kısımları bilmiyoruz, neyse ödül için sabırsızlanıyorum. Bu altınları görünce bile büyük ödül için heyecanlanıyorum, hadi devam edelim. Bu da soru mu? Tabii ki evet. Bunlar da bir çok kötü kokuyorlar, ah bu acıttı. Diğer yoldan gidelim, bu goblinleri yenemem. Bu alanda ne buraya inmek tehlikeli, tuzak olabilir. Bakalım bu sandıkta neler var, vay canına bunlar harika dostlar. Bu elmas zırhı giymem gerek çünkü çok güçsüzüm ve bu keskin kılıçlar işime yarar. Bu elma ne kadar garip, dur tadına bakayım. Kendimi harika hissediyorum, bu elma normal değil. Hey bu da ne, yine bir goblin yanına ineceğim, al sana, gel bakalım, al sana. Yeter, öl artık. Sonunda öldü, baya zordu, yoruldum. Buradan nereye gideceğiz acaba, bu şeyde ne, inşallah tuzak değildir. Yüksekmiş bu tabelalarda, neyin nesi? Tabii ki devam edeceğim, o kadar yol kat ettik, hadi bakalım. Kesin bu sandıkta işe yarar bir şeyler vardır, bir kazma kazalım o halde. Bu da ne, bir ifrit, al sana pis kokulu yaratık, ah bu acıttı dostum. Yüzüme osurma pis şey, öl hadi artık, yaralandım senin yüzünden. Vay canına, gerçekten başardım ve artık çok zenginim. Hemen şu elmasları alayım, o da ne, ölümsüzlük totemi, hem de iki tane. Arkadaşlar beraber başardık ve artık zenginim, abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca bu video üç yüz beğeni alırsa diğer videoda Roblox gelir, yorumlarda buluşalım. Roblox diyenler abone olsun.